Diyor ki giybet yapıyorum, yaptım bitti ama e, hiç kimseye de zarar vermeksizin ve o insandan nasıl helallik dileyebilirim diye bir soru var. Onlara e, hem de şey yapmaktan, zarar vermeksizin. Şimdi find a way diyeceğim. Niçin? E çünkü gıybet yaparken kolay. Helallaşırken de bir yol bulacaksınız o zaman. Yani yapacağınız şey o. Bu bir. İki, genel, jenerik bir şey söylemek çok zor. Her insan apayrı bir alem. Gıybetini yapmış olduğunuz insanla gerçekten helallaşmak istiyorsanız onun özelliklerini nazara alarak mutlaka find a way, mutlaka bir yolunu bulmalısınız. Hem onu incitmeden hem de helallığınızı alarak. O şahsa göre değişir. Jenerik, kategorik olarak bir şey söylemem çok zor.